Türkiye Bilişim Vakfı'nın, toplumsal ve çevresel fayda için farklı sosyal ağları bir araya getiren platformu Başlangıç Noktası koordinasyonuyla, Yapay Zekâ Fabrikası, Softtech ve Insider işbirliği ile hayata geçirilen, Yapay Zekâ ve Yazılım Programı, rotasyonlu staj programı için başvuru süreci devam ediyor. yirmi yedi Şubat tarihine kadar başvuruların kabul edileceği programda, üniversite üçüncü sınıf öğrencileri, mezuniyet öncesinde kariyer yolculuklarına ilk adımı atarak staj deneyimi kazanacaklar. Başvurular arasından seçilecek on beş üniversite öğrencisine staj imkanı verilecek. Öğrenciler, kendi tercihleri ile uzaktan veya fiziksel olarak deneyim yolculuğuna çıkacak. Yapay zeka ve yazılım alanında sahip oldukları bilgileri, üç farklı sektörde deneyimleme fırsatı yakalayacak stajyerler, mezuniyet öncesinde kariyerlerine başlangıç noktası eşliğinde bir adım atacaklar. Üç şirkette de üçer aylık stajlardan oluşan dokuz aylık program için başvurular yirmi yedi Şubat tarihinde sona erecek. Adayları başvuru sürecinde, yetkinliklerini görmelerini sağlayan test ve envanterlerin yanı sıra, eğitimler ve jüri mülakatları bekliyor. Program başvuruları Mikrofon ve YouTalk platformları üzerinden alınıyor. Programdan önce sunulacak olan eğitimler ise e-nokta platformu üzerinden uzman kişiler tarafından verilen çevrim içi video eğitim içerikleriyle sağlanacak. Ayrıca Universe ve Vexti de İngilizce içerikleriyle stajyerlere destek olacak.